Merhaba arkadaşlar, bakın bu fındık. Şimdi ona mama vereceğiz. Mama almaya gideceğim şimdi. Mamayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, mamayı aldım. Şu an fındık beni bekliyor. Gel gel. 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 Gel gel. Arkadaşlar hemen verip geliyorum. Şu an yiyor arkadaşlar, çok acıkmış. Bunun kardeşi var ama gelmemiş. Ne kadar hızlı yiyor değil mi arkadaşlar? Gel. Gel, korkma. Arkadaşlar şimdi yeme yemeğini bitirdi fındık. Fındık gel. Fındık nereye gidiyor? Gel buraya gel. Gel gel. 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 Hayır. Ben bunu çok seviyorum. Bunu çok seviyorum. Oh. Arabadan korktu arkadaşlar. Daha mamasını bitirmemiş. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.